Haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan takım belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. All Star'da yine mükemmel bir dokunulmazlık oyunu izledik ve yarışmacılar her şeylerini ortaya koydular. Mavi takım oyuna hızlı başladı ve durumu dört bire kadar getirdi. Ancak kırmızı takım farkın açılmasına izin vermedi ve oyun on ona kadar geldi. Oyun bayrak mücadelesine kaldı. Bayrakta da mükemmel bir oyun izledik ve durum bu kez on bir on bire kadar geldi. Oyun sonunda ise Nefise ve Atakan, Seda ile Batuhan bayrağa çıktı ve nefes kesen mücadeleyi Batuhan ve Seda ikilisi kazandı. Mavi takıma galibiyeti getirdi. Takım oylaması sonucunda ise potaya giden isim... Peki siz bu oylamanın adil olduğunu düşünüyor musunuz? Sizce eleme potasına kim gitmeliydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.